Arkadaşlar merhaba herkese. Bu sefer bira kitiyle karşınızdayım. Söz verdiğim gibi. Daha önceden şarap videoları izleyenler bilir şarap videolarımızı. Onun yerine bu sefer kit aldık. Artık <clears throat> damacanaya hortum sok, oraya yapıştırıcı sür, yok suyun içine daldır, böyle şeylerle uğraşmıyoruz. Hazır bir kova gönderiyorlar bu kitle birlikte. İnternette bulabilirsiniz. Birkaç sitede var zaten. Evde bira yapımı yazın Google'a, görürsünüz. Kutunun içinden çıkanlar bunlar kitten. Bir adet kova. Fermentasyonu artık bunda yapacağız. Damacanada değil. Bu kovaya monte edilecek bir musluk gönderiyorlar. Yere hazır contası kendiniz takıyorsunuz. Basit bir şey. Taktıktan sonra bir su koyup deneyin. Sızdırıyor mu? Su kaçırıyor mu? Onun dışında bir adet karıştırma çubuğu. Daha önceden oklavayla görüyorduk işimizi. Yanında 100 adet kapak gönderiyorlar. Bu yapacağımız biraları şişelerken bu kapakları kullanacağız. Nasıl takacağız? Onun için de bu aleti gönderiyorlar. Yine kitin içinde bunların hepsi. 2 adet arındırıcı gönderiyorlar. Starsan durulamasız arındırıcı birisi. Gıda işlerinde kullanılan. Bir tanesi bu da durulamalı temizleyici. Deterjan gibi düşünün ama daha yoğun muhtemelen. Daha iyi temizliyor. Bunlar da satılamaz diye yazmışlar ama bir yolunu bulmuşlar demek ki kitin içinde kilitliyorlar. Bir tane şeker ölçeği için bu. Bunu daha sonradan kullanacağız. Biraz şişelerken gazlanması için şeker katacağız bu ölçekte. Daha sonraki videoda görürsünüz. Hava kilidi. Dediğim gibi hortum vesaire bir şey uğraşmıyoruz artık. Direkt bunun kapağının üstünde contası var. İçine su koyup oraya taktık mı hava kilidi tamamlanmış oluyor. Bu biraları şişelerken kullanacağız şu aparatı. Bunu musluğa takıyorsunuz. Bu alt tarafı şişeye bastırdığınız zaman şişe dolmaya başlıyor. Alttan doldurmaya başlıyorsunuz. Köpürmüyor yukarıdan akıp. Güzel, basit bir aparat ama güzel bir şey. Bu biraları şişelemeden önce şişeleri temizlerken kullanacağımız fırça. Bunların hepsini dezenfekte edeceğiz. Nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Bir de kitapçık göndermişler. Bunda her şey zaten <clears throat> şöyle söyleyeyim. Yani Bilal'i anlatır gibi anlatmış. Bu fazla bir ayrıntıya girmeyeceğim ben. Burada zaten çok basit bir şekilde anlatıyor. Yani sıcak suyla elinizi yakmamanız gerektiğini bile anlatmış. Bir tane huni aldım ben. Herhangi bir yerde bulursunuz zaten bunu biracılarda. Bu kitle birlikte gelmiyor. Ayrıca aldım ben. Kiti bu arada 110 liraya aldım. İnternette araştırın. Kampanyalar oluyor. Daha ucuz alabilirsiniz. Ya da yanında birlikte maltözüyle birlikte daha uygun alabiliyorsunuz. Maltözü dediğimizde şu. Bu da kit diye geçiyor internette. Bira kiti diye. Ben daha önceden farklı bir bira yaptım. Adını hatırlamıyorum şimdi. Kutusunu dağıttım. Genelde şey diye geçiyor. Ticari biralara içimliği yakın diye geçiyor. Bu da <clears throat> light diye geçmiş. Muhtemelen Miller gibi bir bira olacak.
Size gereken malzemeler: bir damacana su. Sucudan söylüyorsunuz zaten. Bir tane bu kit mi artık malt mı ne derseniz deyin. Özü. Biranın özü bu. Şeker 1 kilo kadar. Alkolü biraz arttıralım. Hani ekstra gibi yapalım gibi derseniz biraz fazla, 1,5 kilo gibi şeker. Onun ölçekleri var, göstereceğim. Kitapçıkta da yazıyor zaten. Onun dışında kaynar su. Kettle'da ben şu anda kaynattım zaten. Hazırda bekliyor. Yine dezenfekte işleminde, şeker eritmede kullanacağız bunları. Onun dışında da fazla bir şey yok. Zaten çok zor, öyle çözmesi zor bir mevzu değil. Sadece bilgilendirme amaçlı yapıyoruz biliyorsunuz. Bunları şöyle bir kaldıralım. Şu an işimize yarayacak malzemeler burada. Bu arada öncelikle bunların içinde donma olabiliyormuş. Yani çok tabii burası soğuk değil ama çok sıcak da değil. Kaynar suyun içinde, bir tencerenin içinde biraz bekletin diyorlar kitapçıkta. Şöyle 1 litre kadar su bırakıyorum. Bu bize lazım olacak. Şeker eriteceğiz bundan. Ha, bu arada aklıma gelmişken şöyle göstereyim. Sonuçta elde edeceğiniz bira şöyle bir şey olacak. O vesileyle bir bira açmış olayım ben de. Şöyle göstereyim. Kapakladık daha önceden. Yaklaşık 46 şişe diyor. Bir kitten 46 şişe alırsınız diyor ama son 5-6 şişe biraz bulanıktı. Ben oralarını almadım hiç. 40 şişe gibi düşünün siz. Alacağınız bu özde zaten 60 lira, 80 lira o civarda. Yani tanesi 1,5-2 liraya geliyor biranın. Öyle söyleyeyim. Şekli nasıl? Tadı bildiğiniz bira. Genelde içen insanların tepkisi bu. Ya bu bildiğim biraymış ya diye bir tepki oluyor. Biz de yana sandıydım diyoruz. Şöyle göstereyim. Şaheserimi gösterir gibi. Belki şimdi izleyenler de ya bildiğim bira hakikaten diyordur ama. Şöyle belli oluyor mu? Aynen. Bildiğiniz bira işte. Çok da gösterilecek bir yanı yok da. Hakikaten tad olarak da bildiğiniz bira. İnternette zaten araştırın. Forumlarında falan var. Bu sitelerin içinde hangi bira nasıl tat veriyor. Hani sonradan almadan önce bunları zaten araştırıp bakabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Dark'ı var. Ekstrası var. Amerikan birası var. Belçika birası var. Çeşit çeşit bir sürü bira var yani. Dezenfekte işine başlayalım. İlk olarak durulamalı temizleyici. Bunu bildiğiniz deterjan mantığıyla düşünün. Hatta önce bir deterjanla da yıkayabilirsiniz. Komple bir dezenfekte edip üstüne de yıkayabilirsiniz. Ben şimdi hızlıca size göstereceğim. Ne demiş? 3 çay kaşığı 1 litreye demiş. Şimdi 1 litreye 3 çay kaşığı koyacağız. 12 grama tekabül ediyormuş. Onunla dezenfekte işlemini başlatacağız ilk olarak bir kovada.